çok daha farklı bir atmosferde kavuştursun diyorum. Değerli kardeşlerim, bir rahmet ayının içindeyiz. Bir mağfiret ayının içindeyiz. İnşallah ebedi azaptan kurtuluş olan bir ayın içindeyiz. Temennim odur ki inşallah bu ay Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Mısır'da, Myanmar'da, Patani'de, dünyanın değişik yerlerinde hakikaten şu Ramazan-ı Şerif'i zulüm içinde yaşayan kardeşlerimiz bundan kurtulurlar. Temennim odur ki Türkiye'de bizler de birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daha da pekiştirerek çözüm süreciyle birlikte inşallah Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla hep birlikte bir kardeş olmanın şuurunu yaşarız. Bunu yakalamaya mecburuz. Bizi, bizi bölüp parçalamak isteyenlere fırsat vermeyiz. Birbirimizi Allah için sevmeye mecburuz. Tek millet idraki içinde, tek bayrak idraki içinde, tek vatan idraki içerisinde, tek devlet idraki içerisinde inşallah hep birlikte ülkemizin aydınlık geleceğine milletçe beraber yürürüz. Değerli kardeşlerim, ben şu anda yine Erzurum'un S T K'larıyla da bir toplantıya katılacağım. Fakat sizlerle şu anda beraber olduk. Bu muhabbet sofrasında, iftar sofrasında beraber olduk. Bundan dolayı Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Ben bu vesileyle sizleri tekrar şükranla yad ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ve hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Şimdiden Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. Allah yar yardımcınız olsun diyorum. Ama unutmayın, on Ağustos'ta da Cumhurbaşkanlığı seçimi yolunda gayretlerinizi bekliyorum. Sağ olun, var olun.